Diyarbakır beş Nolu cezaevinin önündeyiz. Burada biraz önce on iki Eylül'den sonra bu cezaevinde kalmış, yatmış, işkence görmüş insanlarımız, yurttaşlarımız açıklama yaptılar. Bugün beş Eylül, beş Eylül bin dokuz yüz seksen üçte bu cezaevinde yaşanan işkence olaylarına karşı bir direniş başladı ve birden fazla yurttaşımız cezaevinde yaşamını yitirdi. Onun kırkıncı yılı. Hem o anmayı yaptı arkadaşlarımız, dostlarımız, burada kalanlar, hem de taleplerini dile getirdiler. O talepleri şu: Diyarbakır cezaevi sonuçta boşaltıldı ve Kültür Bakanlığı'na devredildi. Buranın bir müze yapılması amacıyla. Ben de milletvekiliğinden hemen sonra iki bin on üç yılında Diyarbakır cezaevinin bir yasayla müzeye dönüştürülmesi amacıyla yasa teklifi verdim. Bu cezaevi dünyada işkencenin en yoğun yaşandığı cezaevlerinden birisi. Onlarca insan işkenceden yaşamını yitirdi. Binlerce insan işkence gördü. Asimilasyonun, baskının merkezi oldu. Dolayısıyla bu cezaevinin bir bütün olarak bir müzeye dönüştürülmesi lazım. Bir hafıza müzesine dönüştürülmesi lazım. O nedenle bu süreçlerin alelacele Diyarbakır'ın ve dinamiklerinden yoksun bir biçimde burada yaşayan insanların görüşleri alınmadan ve süreçlere katılmadan bir müzeye dönüştürülmemesi lazım. Acele edilmemesi lazım. Bir ihale sürecine başlatıldığını biliyoruz. Benim hükümete Diyarbakır'dan çağrım şudur: Bu süreçleri çok hızlı, rant amaçlı yapmayın. Bu müzeyi gerçek amacına uygun bir biçimde yapması amacıyla yurttaşlarımızdan, burada kalanlardan, Diyarbakır'ın kurumlarından, burada yaşanmışlıklardan, yazılmışlıklardan mutlaka ama mutlaka bir sonuç çıkartın. Buranın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Burada yaşamını yitirenlerin anısı önünde bir kez daha